Biz tabii ki bu 5. devremizdir. İlimize, üyelerimize hayırlara vesile olsun. Tabii ki biz bir birlik beraberlik içerisinde hareket ettik. Başta da söyledik, şimdi de söylüyoruz. Biz bir kesimin başkanı değiliz. Tüm yekün üyelerimizin başkanıyız. Elazığ Ticaret Borsası 1937'de kurulmuş bir borsa. Türkiye'de 21. borsadır. Benden evvel görev yapan tüm başkanlarımıza, meclis başkanlarıma, hayata olanlara da sağlık ve mutluluk dilerim. İlk defa bizim Bursa meclis üyelerimizden, yönetimimizden bir bayan hanımefendi var, Nihal Hanım. Ona da başarılar dilerim. Hep beraber inşallah ilimize en iyi hizmetler veririz. Üyelerimiz bize verdiği sorumluluk büyük bir sorumluluktur. Yükümüz daha da ağır oldu. Kaybetseydik kurtulurduk. Kazandık ama sürekli elimiz gövdemiz taşın dibindedir. Bize katkı veren vermeyen tüm hemşerilerimize teşekkür ederim. Allah herkesten razı olsun. Kazasız belasız bir seçim oldu. Ne mutlu bizlere, ne gürültü, ne kavga. Tüm meclis üyelerimize, meclis başkanıma, üyelerimize, herkese teşekkür ederim. Allah herkesten razı olsun.